Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Fikri Kereviz tepki çekiyoruz. O zaman hızlıca videomuza başlayalım.
Evet. Anne ayakkabılarım nerede ya?
Yok makineye attım. Yıkanıyor yıkanıyor.
Terlik falan da mı yok?
At gel iki dakika kapının önünde zaten.
Yok sana terlik.
Hadi git.
Ya of ya of.
Ay git işte.
Neyse ya zaten kimse görmez. Bunlarla da nasıl yürüyorlar ya?
Ay Fikri, bu halin ne?
En azından benim hoşlandığım kız yok. İstediğim gibi gidebiliyorum.
Bunları hemen paylaşmalıyım.
Mafyon 15 Pro Max diyeceğim artık buna. Telefonuna bak oğlum.
Hadi bye.
Armut.
Anne ayakkabı...
Evet arkadaşlar sessizce dinleyin burayı. Önümüzdeki
Ben dinlemezdim. Yine kankimle konuşurdum. Hoca da zaten önlere bakmıyor bizimki. Arkalara bakıyor. Arkada yaramazlar var diye.
hafta sınavlarınız başlıyor.
Sizinkiler de öyle mi?
Ya ama hocam tatil daha yeni bitti ya.
Yorumları yazın. Yazın. Ne yazmışlar yorumlara?
Nasıl hemen sınavlar başlıyor?
Sana mı soracağız oğlum ne zaman başlatacağımızı? Başlıyor
E, Bana soracaksınız yani. Başka kime soracaklar arkadaşlar? Öğrenci biziz. Biz ne zaman hazır olsak o zaman sınav yapılmalı. Haklı değil miyim?
işte.
Allah Allah.
İlk sınavınızda matematik.
Ha siktir ha. <laughs> Bence doğru bir karar atlamalısın. Bir de ilk sınav matematik.
Evet. Ondan sonra da adam demiş ki ben nereden bileyim? <laughs> Ne oldu?
Ben nereden bileyim emini
Neye gülüyorsunuz? Kaçırdım ben.
Sen boş ver. Komik de değil zaten Fikri.
Ne oldu? Söylesenize bana da. Ne oldu? Ondan sonra...
Hızlıca bir hatır, hızlıca bir hatırlatma kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Of ne güzel tam tatile alışıyordum okul açıldı ya. Neyse bu dönem gerçekten notlarımı düzelteceğim.
Yani benim notlarım iyi. Ben matematik çalışmıyorum. Aa 85. Sınıfın en iyi sınıfın en iyi alan kızından bile yüksek aldım. Çalışmadım bu arada. Sınıfın en iyi en yüksek alan kızı da şey aldı. Yes, boş verin siz.
Kendime haftalık bir ders programı yapacağım. Ona da uyuyacağım. Eve bir gideyim hemen çalışmaya başlayacağım.
Aynen. Bilgisayar. Bir em,
Of ne güzel.
Bence daha tatil keşke bitmese. Kim lan bu? Koyular lan oğlum ben ismini okumak istiyorum videoda isme bak.
Ay ne güzel kafeymiş burası.
Şablonu kullan.
Evet.
Şablonu kullan derken. Ha ben de diyorum ne ya?
Ay ne güzel kafeymiş burası.
Evet ya çok güzelmiş.
Ya dokunmasana kahveye.
Ama şey içecektim.
İçme.
Masayı çekeceğim.
Zıkkım olur.
Çek elini. Story atacağım.
Tamam.
Ben hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Annem falan yapmadı yani.
Ay ne güzel kafeymiş burası.
Oh mis gibi patates kızartması koktu.
Kardeş, anne. Ben bir yere mi gittim anneme?
Allah canımı alsa da kurtulsam. Oh mis gibi patates kızartması.
Doğru bazen oluyor bazen.
Anne, bu çok güzel ya.
Efendim. Ee, PS Sony PS5. Hmm. Sony ne lan?
Sizi çok seviyorum.
Bir keresinde şöyle bir şey oldu. Küçükken yani bir Şu Yusuf Barış Zayım yorumunu okumak istiyorum. Bir keresinde şöyle bir şey oldu. Küçükken yani bir yaşa, yaşa giriyordum. Bir yaşa giriyordum ne oğlum? Ve ara tatilden bir gün önce kutlayacaktık. Ama herkes ya hastalanmış ya da tatile çıkmış. Ya da bahane uydurmuştu. Kimse gelmemişti. Ne hediye ne doğum günü. Hmm. Hmm. Şöyle Allah'ın emoji. İyi ki doğdun da yazalım. İyi doğdun. Do iyi doğdun yazacağım onun gibi. Hatta iyi doğdun do. İyi doğum ne oğlum doğdun. Dun. İki yazayım şuraya. Çocuk bana söver falan. İyi ki doğdun. Hediye emojisi. Aa, kim uğraşacak? Aa, oğlum şu ne lan? Profil fotoğrafına bakmak istiyorum kardeşim. Rastgele videolara. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Güle güle kullan canım kızım.
Çok teşekkürler ya. Peki hediyem nerede?
Ne hediyesi lan? Pasta aldık ya işte. Daha ne?
Hediye işte pasta.
Anne. Anne, odamı mı topladın?
Yok.
Hey yavrum Nuray teyzenler bize gelmişti. Onun küçük oğluna senin eski oyuncaklarını verdim.
Aman oyuncaklarla kim oynayacak? Boşver. İyi de yapmış.
Girmişken de odanı topladım.
Ama Scooby-Doo'lu yastıksa olmaz.
Ha, iyi
Evet yastık.
yapmışsın. Duruyorlardı zaten boş boş.
Ya sen benim oyuncaklarımı nasıl verirsin? Nefret ediyorum senden!
Neyse arkadaşlar.
Anne.
Bu videoyu beğenip beğenmeyeceğinizi bilmediğim için biraz kısa da kesiyorum. Eğer beğenirseniz bunun 10 dakikalık versiyonunu da çekeceğim. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Vorta.